Her şeyi sıfırdan anlatıyorum arkadaşlar. Clash Royale'e nasıl başladım? Hikayenin en başında aile evinde yaşayıp okula gidip gelen, normal olarak eve gelir gelmez de sürekli bilgisayar ve telefon oynayan bir çocuktum. O zamanlardan beri bir takıntım vardı. Online oyunları, rekabetçi oyunları normal oynayamıyordum. İlla tryhard oynuyordum yani, ciddi ciddi. Günlerden bir iki Mart günü Clash Royale çıktı. O zaman benim doğum günüm bu arada, tam da tesadüf. Uzaktan bakıyordum oyuna ama oynayamıyordum. Çünkü ailem bana telefon almıyordu. Okulda her yerde insanlar bu oyunu oynuyor. Birbirine kartlarıyla hava atıyorlardı. Kısa bir zaman sonra da yalvar yakar bir tabletim oldu. Ve ben de Clash Royale orada oynamaya başladım. O zamanlar Semih Kaya diye bir hesapla oyuna başlamıştım. O hesabın bugünkü adı SEEOK. Onu da söyleyeyim. Her oyuncu gibi hesabımı geliştirdim ama efsanevim yoktu. O zamanlar çok değerliydi, hatırlayanlar vardır. Ailem de haklı olarak oyuna para yatırmama izin vermiyorlardı, karşılardı ve çok hevesleniyordum ama. Aileme yalvar yakar taş aldırıp marketteki efsanevi sandığı açmıştım. Ve ilk çıkan efsanevi buz büyücüsüydü. Gene burada da bir tesadüf var. Aradan yıllar geçti, ben büyüdüm. Oyunda ulaşabileceğim sınıra da ulaştım. Ama rekabetçi oyunlarda iyi oynama takıntımdan dolayı burada da duramadım. Daha iyi olmam lazımdı yani. O yüzden de o zamanlardaki iyi oynayan YouTuber'ları bulmam ve onlardan bir şey öğrenmem lazımdı. Türkiye Clash Royale YouTube'un da konsept biraz da sandık açmak üzerineydi arkadaşlar, hatırlarsınız. Yani dünya sıralaması konsepti çok yoktu. Ben de yabancılara baktım. Yabancı YouTuber'lara. İşte Big Spin'i veya hele hele Morten'i izlerdim. Çünkü o küçüklüğünden beri sporcu. En çok da Surgical Goblin'i izlerdim. Hani en prime dönemindeydi. Ufak bir not, sonradan gerçek hayatta beraber oturup sohbet etme şansımız oldu Surgical Goblin'le. Ve artık gerekli bilgileri alıp oyunda uygulamak kaldı. Öğrenmiştim her şeyi. Diğer oyunculardan daha bilgili olduğumu hissediyordum. Hatta okulda bana hesap kastırıp yendiğim maç başına bir lira veriyorlardı, <laughs> hatırlıyorum. O zamanlar bir lira güzel paraydı. Sonra da karşıma çok güzel bir şans çıktı arkadaşlar. yirmi galibiyet mücadelesi oyuna geldi ve burada kendimi kanıtlamam lazımdı.